Selam arkadaşlar. Böyle canavar hazır. Bekliyor. Komut bekliyor. Şöyle karşıki dağlara doğru bir salacağım. Şurada bir tane akan dere var. O derenin boyundan boyundan böyle bir gidelim. Görelim bakalım. Bir yerlerde bir şeyler var mı? Hatır sayılır yok mu? Bu ormanın içine girmeme neden olacak bir yer var mı bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Hazır mısın dostum? Hadi bir uç bakalım, görelim endamını. Aferin sana. Aa, şöyle. Bir başlayalım. <clears throat> Bakalım. Burada güzel yerler var aslında. Gidip kontrol edeceğiz. Güzel. Güzel bir derecik. Taşlı. Her yer. Her yer kayalık. Kayalık olması güzel.
Burada bir duvar var. Ama bir şey yok. Burada bir sel gelmiş. Şu telleri görüyor muyuz? Tam üzerlerinden geçtim, anlayınca hiç görmedim. Şimdi ana dereden biraz saptım aslında. Baktım yandan bir kol geliyor. Burası da güzel göründü. Ana dereyi iyi kötü görmüştük. Ama bu kolu görmedim. Bir bakalım bakalım. <clears throat> Hatırı sayılır bir şeyler bulabileceğiz mi, bulamayacağız mı? Hop. Burası ye bir oturak. Görünebilir mi? Nasıl bir şey oldu? Ya bir oturak ya da bir sofra taşı dediğimiz ama sabit, ana kayaya sabit. Şöyle karşıya bakayım. Karşıda sanki bir kasacık var burada ha. Aynen öyle dostum, şu. Aynen öyle. Şu. Bildiğiniz bizim kasacıklardan. Güzel buluş. Dakika bir gol bir diye buna denir. Daha devam edeyim, ileri doğru edeceğiz. Devam edeceğiz ama şunu bir açalım. Bir görelim. Çizmeleri böyle yere giydiğime çok seviniyorum çünkü hep ayakları ıslatmamak için sağdan soldan atlamaya uğraşalım. Burası güzel. Bir açalım burası. Şimdi biraz şurada çalıları malları temizledim. Şöyle yaptığımızda açılabilecek gibi duruyor aslında. Tabii artık kasa mıdır değil midir? Açılınca göreceğiz.
Ama bas bas bağırıyor, altın boş diye. Var diyor. Altında boşluk var diyor. Güzel. Hiç levyeye gerek kalmadı. Oh. Şuraya bak. <laughs> Dostum. Çok güzel. Müthiş. İki tane tamam. Şunların güzelliklerine bak ya. Şöyle. Şöyle. Böyle bir şey de olabilir bu. Bilmiyorum. Böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Ama iki tane. Bayağı güzel parçalar. Şimdi bundan da bir boşluk sesi geliyor gibime geldi. Bunu da bir açmaya deneyelim. Olabilir de olmayabilir. Zorladı. Zorladı ama ses bir boşluk sesi veriyor ya. Ama burası bütün gibi duruyor. Ne öyle veriyor? Bilmem.
Bütün ya. Bunun gibi bir parça değil. Yerleştirilmiş değil. Bütün. Aynen öyle. Şimdi bu sofra taşının tam karşısındaydı. Buna benzer bir şey eğer daha görürsek yine olma ihtimali var. Biraz daha yukarı doğru çıkacağım. Çok güzel bir derecik. Güzel bir kol daha doğrusu. Asıl ana dere aşağıda kaldı. Bu onun kolu. Vay anasını. Şuraya bir pointer tutmam lazım. Tamam. Şuraya mıydı? Görüyorsun ne kadar gidiyor içeri. Ama yok. Ya şimdi bir kasa olup da buradan su akmış, görüyor musunuz? Şuraya kadar su varmış. Taşlar tertemiz. Demek ki neymiş? Oraya kadar su var. O kadar bir şey akmış, sel akmış. O yüzden dedim belki de temizlemiş olabilir. Bak mesela şurasını. Yani sel de açmış olabilir, biliyor musunuz? İnsan açmış değil, sel açmış olabilir. O yüzden belki de ortalıkta kala kaldı define. O yüzden dedim bir kontrol edeyim. Kontrol etmekte zarar yok. Devam. Şimdi biraz daha yukarı doğru tırmanalım. Ne güzel yavaş yavaş akan bir su. Şu karşıda çok büyük ihtimal bir şeyler olabilir. Bunu da kapatalım.
Oh, oh, oh. Böyle bir kasa açılmış ki. Bakın suyun seviyesini görüyorsunuz nereye kadarmış. Ama açılmış dostum, açılmış. Bu kapalıymış %100. Bunu kapatmıştım değil mi? Aynen öyle. Olamaz ya, çok güzelmiş. Ama yukarısı bayağı enteresan duruyor. Devam edelim. Vay vay vay. Vay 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 vay. Çok açılmış kasalar var. Geç kalmışım ya. Buraya gelmeye geç kalmışım. Aynen öyle. Buraya gelmeye <clears throat> geç kalmışım. Şuraya bakalım. Evet. Yok.
Şimdi geri döneceğim, levyeyi alacağım. Ondan sonra devam. İleri doğru. Böyle açılmış yarıklara bakmayacağım. Baktığımda ne oldu? Bir şey mi buldun? Ya ilk girdiğin zaman enteresan bir şey denk geliyor diyecektim. Burada da denk geldi. <clears throat> Vay anasını. Bayağı büyük. Bayağı büyük. Buradan bir şey çıkabilir. Tam diyecektim. İlk girdiğimde denk geldi, artık denk gelmiyor diye. Bu gözüme çarptı. Görüyor musunuz burada? Bunlar hep murç izleri. Bu murç ile düzleştirilmiş ve zamanla tam izlerin olduğu yerde yosuncuk tutmuş. Şurada bir çizgi. Yani bu murçla düzleştirilmiş. Bir şekil verilmeye çalışılmış gibi duruyor. Bakalım açma imkanımız var mı yok mu? Bir görelim. Ne yok? Kiraz mı? Yok, değildir. Yaprakları kiraz gibi. Yanak nasıldı o? Yanakları kiraz gibi. Dudakları karpuz gibi. Sen gelme, sen gelme, sen gelme. <laughs> Benden çok güzel türkücü olacakmış ama şaşırmışım, YouTuber olmuşum.
Sen gelme, sen gelme. Tanay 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 tanay. Şurada bir çatlaklık var. Bir bakalım bakalım. Hadi dostum. Şu tutayım ya. Bu ağacın kökü tutayım. Kopartmayacağım. Tabii böyle biraz yan çevirdim mi? Ha, şöyle. Hadi bakalım şimdi. O nedir yahu? <laughs> Bu nedir yahu? He? Bu buraya gelmiş. Güzel. Bu buraya gelmiş. Güzel. İki tane bademcik var. Şimdi bunları buraya koyalım. İki bademcik. Oo, çanta ıslandı. Nereye diyorum, cebime koymuştum. Bir tane daha. Bir bademcik daha. Başka var mı? Koskoca kasa 3 bademcik. Normaldir. Bazılarından hepten bir tane bile olduğu var. Şimdi ağacımızı dikelim tekrar. Heh. Şöyle. Mis gibi oldu. Ya normalde bunlar temizlenmesi lazım. Bunlar çalı. Şimdi diğer ağaçların büyümesi için seyreltilmesi lazım ki diğeri nefes alsın ve büyüsün normalde. Ama işte bu işi de ormancıların yapması lazım. Ne kadar seyreliyor o kadar daha çok büyüyor.
Havayı güzel. Hop. Güzel parçacıklar. Ay son anda dedim artık herhalde vazgeçecektim. Dönmeyi planlıyordum. O kadar dedim yukarı çıktım. Başka bir şeyden gelmedi diye. Gerçi çok güzel yerler var. Ama açılmış. Bir şekilde açılmışlar. Ne diyelim? Dur bakalım diğer definemizi çıkartalım da ondan sonra. Evet arkadaşlar, bugünkü nasibimiz bu kadarmış deyip artık döneceğim. Bu da güzel mis kokulu bir tane mantar. Ama tek. Birkaç tane daha olsaydı yanında iyi olacaktı. Şimdi dönerken yavaş yavaş ormanın içine gireceğim. Belki birkaç tane daha bulurum. Ve akşama güzel nefis bir yemek yeriz. Bunlar da bugünün hediyeleri. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Neyi unutmayalım. Videoya like atalım. Videoya beğeni atalım. Çünkü videolarım sizin keşiflerinize tekrar düşebilmesi için videoya beğeni atmanız gerek. Beğeni attığınızda bir sonraki sefer video ben paylaştığım zaman ilk sıralarda benim videom sizin karşınıza çıkacaktır. O yüzden beğenileri, like'ları esirgemeyelim. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.